Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni.
Futbolculuk benim çocukluğumun hayaliydi. O şekilde başladım. Allah bize böyle bir yetenek nasip etti. Biz bunu daha sonradan fark ettik. Bu golleri amatör takımlarda atarken kendimin farkında değildim. Kendi yeteneğimin bile farkında değildim ama sonra iş sonuçlandığı zaman nasıl bir futbolcu olduğumu bütün kamuoyu da anladı. Ben de o zaman anladım. Daha harbi ben çok iyi bir futbolcuymuşum dedim.
Böyle ağlar, sevduğun böyle ağlar.
En son Ordu stadında Tütün Spor'a 1-0 golü atarak 3. lige 130. golü orada attım, takım çıktı. Ve benim Guinness Rekorlar kitabıma girdiğimi söylediler. 5000 dolar ödül verdiler. Sonra ben profesyonel olduktan sonra böyle dediler ki herkes atar. Dedim atana da ben 10.000 dolar veriyorum dedim. 18 sene geçti, kimse 50'yi geçemedi. Biz hasbelkader futbola başladık. Çaykur Rizespor'a gittik. Slovak bir hocamız vardı, Karol Pezze. Türkiye maçlarında oynattı. En çok gol atan futbolcu bendim gene. Beni kiralık verdiler. 10 maç 10 gol attım herhalde. Çok başarısız bir sezon geçirdin dediler bana. Zaten gol kralı 14 ve 15 gol atmıştı. En son Maraş'a gittim, 27 gol attım. Ya 40 gol atman lazım dedi. Takım şampiyon olmuştu. Ama benim 40 gol atmam çok farklı olacağını düşündüler ve sözleşmemizi feshettiler. Amcamın çocuğu o zaman Kalkandere Spor'da oynuyordu. Bu yeni sahamızda yeni yapılmıştı. 8 tane 7 tane gol attım ona. <laughs> Hatırlamıyorum tam olarak. Akşam annene söyleyeceğim bana atma daha gol dedi. Atmadım ona. Ben Diyarbakırspor'da Rizespor'dan kiralık gitmiştim. Bir sabah hoca kalktı. Şadi seni oynatmayacağım dedi. Biraz da hastaydım. Serum falan takmıştım. Sakaryaspor bizi yeniseydi Süper Lig'e çıkıyordu. 1-0 mağlup kapattık ilk yarı. İkinci yarı oyuna girmeden önce de Sakaryaspor'da bir tane futbolcu arkadaşım vardı. Dedim Hamza sen bu takımda nasıl oynayamıyorsun? Ya Şadi işte stoperler çok iyi. Dedim bundan sonra oynarsın. Ben oyuna girdim 60, 70, 80, 90. 4 tane gol attım. 4-1 bitti. O maçı mesela hiç unutamıyorum. Yaşlı damgası vurduktan sonra bana bir gece kalktık yedeksin dediler. Bir şey demedik. Biz her türlü gol atarız dedik. Ben girdim gol attım 1-0. Bu sefer bu iş toteme döndü. Biz önce gol yemeyelim, Şadi'yi süreriz oyuna, golü atar. Ben o şekilde futbol oynamak istemediğimden dolayı futbolu bırakmak zorunda kaldım.
Bizimle top oynamak için yarışırlar da bunun oradan topçu olacağı belliydi zaten yani. Çok da başarılara imza attı. Bizim amcaoğlu çıkıyor bir yerlere, futbol hayatını geliştirecek. Gururumuzdu yani.
Bana sorarsan kendine fazla bakmadı yani. Daha çok daha iyi yerlere gelebilirdi yani. Bir ara sakatlandı Rize Spor'dayken. Bence üç büyüklerde top oynardı rahatlıkla.
Asabilik de vardı bizde.
Evet yani bu tabii. Bir adama dalmış, ne oldu, küfür etti bana. Babası diyor sana ne ya? Sana ne, benim karı benim karı değil mi? Sana ne? <laughs>
Bu da o dönemin iyi santrforlarından bir tanesiydi. Futbolda atanla tutan iyi olacak. Bu da iyi atıyordu. Bu benim oğlum gibiydi. Onun için ara sıra dövüyordum onu.
Ben genç takım takım kaptanıyım. A takım takım kaptanı başka. Hocam da bana diyor ki orada da oynaman gerekiyor. Ben de kız arkadaşımla buluşacağım. O gün İstanbul'a gidecek. Ne yapacağım dedim. Oynamazsam hoca da dövecek beni. Ben de 15 dakikada 2 gol attım. Çıkarmıyorlar beni. Kırmızı kart yedim. Ben kaçıyorum şimdi.
Bu da zannediyor ki Menderes Hoca yok oldu. Tekme attı. 2 tane gol atmışsın. Takım kaptanlığını vermişim sana. O kafa kafaya geldik. Aldım onu içeri. Tecrit odasına.
Gene dövdü beni yani anlayacağınız.
Oy Trabzon, Trabzon, senden ayrı, senden ayrılacağım, senden ayrılacağım. Yar aklıma gelende, yar aklıma gelende, düşüp bayılacağım, düşüp bayılacağım. Yar aklıma.
Kurban, evet kurban ilgileniyoruz. Babamızın mesleği. Ben zaten futbolcu olmadan önce veteriner olmayı düşünüyordum. Doktor olmak istiyordum. Allah bize futbolu nasip etti ama babamıza yardım ediyoruz. Geliyoruz. Onun da kalkınması için elimizden geleni yapıyoruz.
Oyunun balığı büyüklük
Doğal bir babanın doğal oğlu.
Ben de yanına geleyim gel.
Uluslararası futbol literatüründe geçti. Evet. Gördüğünüz gibi alçak gönüllü, alçak gönüllü doğal bir insan.
Ya böyle biz perişan haldeyiz, biz televizyonda.
Buyurun.
Beslenmesini süt, bal, mandalina, portakal, meyve yiyerek saat 9'da aşağı yatma şartıyla ve her maçına gidiyordum. Ama bu biraz agresifti yani. Ben buna mücadele veriyordum o şekilde. Hakimlerle çok uğraşıyordum. Avrupa'ya top oynaması gerekiyordu. Türk milli takımına banko oynaması gerekiyordu. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermiyorlar. Tabii bu mesleği değil ama gol atmak olsa onu becerirdi ama inek satmak şeyi yok, kabiliyeti yok yani. Ucuza gitti. Hatırını kıramadık, 500 milyon kayıpla verdik.
sen kimden çaldı?